Hava Trafik Kontrolörleri Sendikası maaşların eksik yatırılması halinde Ercan Havalimanı'nın 1 Mart'tan itibaren grev başlatacağını duyurdu. Sendika Başkanı Cem Kapısız, Şubat ayı maaşlarının bir kuruşunun dahi eksik yatırılması halinde Ercan Havalimanı'nın 1 Mart'tan itibaren öğlen saat 12'den gece yarısına kadar uçuşlara kapatılacağını belirtti. Cem Kapısız, geriye kalan saatlerde uçuşlar Maliye Bakanı'nın ödediği ücret gibi taksit taksit yaptırılacaktır ifadelerini kullandı. Kıbrıs Türk İşçi Sendikaları Federasyonu TÜRK-SEN Başkanı Arslan Bıçaklı yaptığı yazılı açıklamada, yasalara rağmen çalışanların ve emeklilerin 13. maaşlarını 20 gün geç ödeyen hükümetin şimdi de Şubat ayı maaşlarının yarısını ödemek için çalışma başlattığını söyleyerek mazeret olarak da bütçedeki sıkıntının gösterildiğini kaydetti. Kıbrıs Türk Kamu Görevlileri Sendikası Başkanı Mehmet Özkardeş, hükümetin kamu çalışanlarının ve emeklilerin maaşlarını ödeyemez duruma geldiğini belirterek sendika ve halka eylem çağrısında bulundu. Yazılı bir açıklama yapan Özkardeş, meclisten bütçeye geçiren hükümet bugün kamu çalışanlarının ve emeklilerin maaşlarını ödeyemez duruma gelmiştir dedi. Hükümeti eleştiren Özkardeş, maaşların yarısının ödenmesi durumunda bunun hükümetin ayıbı ve yasal suç olacağını ifade ederek, yarım maaş alacak olanların bankalara yatacak olan paraları zaten olan borç taksitlerine kesildiğinde hiç para alamayacaklardır dedi.
Başbakanı ve Çalışma Bakanı'nı davet ettik.